İpek, ne yapacaksın?
Anneye makyaj yapacağım.
Anneye makyaj mı yapacaksın?
Bak. <laughs>
Peki, yap bakalım anneye makyaj.
Ay ay. Kısın. Acı bak burası.
Önce nereye süreceksin?
Kısın ne?
Önce gözüme mi süreceksin? Peki, sür bakalım.
Sevmiyorum ya.
Ay, ne güzel oluyor değil mi?
Evet. <laughs> Yok, daha almadı.
Olmadı mı?
Almadı. Bak burası.
Peki.
Bak burası almadı. Şimdi çıkalım. Sana bak şimdi.
Bakıyorum. <gasps> Çok güzel olmuş.
Şimdi ağzını.
Bayıldım. Şimdi nereye boyayacaksın?
Ağzını.
Ağzımı boyayacaksın. Ama o ruj değil ki. O far.
Şimdi büyü mi?
Gözümü mü boyayacaksın? Yanaklarıma sürsün onu allık gibi.
Aha.
Tamam, yanaklarıma kullanalım onu.
Anne baba dermeyeceğim. Önce yapalım.
<laughs> Evet, baba gelmeden önce yapalım, güzelleşelim değil mi?
Evet. Annene bak şimdi.
Aa, çok güzel oldu.
Bir tane.
<laughs> Evet.
Şimdi bunu olur mu? Bunu yapalım.
Aa, onu gözüme mi süreceksin?
Ağzına.
Ağzıma sürmen için sana ruj vermem gerekir. Onu sürmeye ne dersin?
Olur.
Peki, o zaman sana ruj vereyim. Onu gözüme sür, olur mu?
Olur.
Tamam.
Adım şurasına verir.
Hadi gözlerime sür.
Anne çok güzel olacak.
Çok güzel olacakmış.
Şimdi ne yapacak?
Oldu mu?
Ya bunu yapmadım.
Diğerini yapmadın mı?
Aa.
Diğerini de yap.
Anne bağırmıyor.
Aa, çok güzel.
Bir tane alayım.
Artık rujumu sürebilirsin. Onu bırakır mısın?
Tamam.
Elindeki ne?
Evet bu.
Nereye sürülüyor o?
Ayşe.
Ağzımıza mı? Peki sür bakalım.
Ben de ağzımı süreceğim. Ben de ağzımı süreceğim.
Çok güzel oldun. Sen de sür bakayım.
Çok güzel oldu.
Kırmızı.
Çok güzel oldu. Çok. <laughs>
<laughs>
Evet.
Çok olmadı.
Olmadı mı? Tamam, harika oldu. Görüşürüz Nil İpek.
Senin ama makyajımı yapacağız.
Öyle mi?
Evet, makyajımız.
Makyajımızı yaptık.
Ama bana yapmadık.
Aa, Nil İpek'e makyaj yapmadık.
Acaba bana makyaj yapacaksın.
Peki. Ama çok az sür, olur mu?
Alır. Bak bu da var. Çok güzel, çok güzel.
Bir tane kullanabilirsin.
Evet.
Tamam.
Denedi. Alalım şunu.
Renkleri karıştırıyorsun.
Kaşımıyorum.
Tamam. Yap bakalım.
Çok güzel. Önce koşume.
Evet, gözlerimizi kapatıyoruz.
Çok güzel olacak.
Çok mu güzel olacak?
Çok güzel oldu mu bakayım? Çok güzel olmuş.
Çok mu güzel olmuş?
<laughs>
Bakayım. Çok güzel oldu. Bitti mi makyajın? Hadi içeri geçelim.
Tamam, kapatalım.
Evet. Bunu.
Şimdi böyle koyalım.
Görüşürüz Nil İpek.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.